Modern yaşamın getirdiği stres ve sağlık sorunları erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluklarını giderek daha yaygın hale getirirken bu durum bireylerin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebiliyor. Peki erkeklerde cinsel fonksiyon bozuklukları nedir ve sebepleri nelerdir?
Ereksiyon problemleri daha çok kırk beş yaş ve üstünde görülüyor aslında. Yıllar içinde testosteron düzeylerinde yavaş yavaş görülen düşüşler sebeplerin başında geliyor. Stres, sıkıntı, sorumlulukların artması. Bunun yanında kalp damar sağlığında ufak ufak bozulmalar, e, kolesterol yüksekliği, şeker kontrol bozukluğu gibi durumlar ciddi anlamda etkili olabiliyor. Onun dışında depresyon, duygu durum bozuklukları çok etkili. Kişinin kendiyle barışık olmadığı durumlarda ciddi anlamda problem görülebiliyor. En önemli faktörlerden bir tanesi de partnerle olan uyuşmazlık ya da tartışma, ilişkideki problemler. Bunlar da ciddi anlamda erektil disfonksiyon nedeni. Kontrolsüz diyabet, kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, tiroid bozuklukları, bunlar ciddi anlamda ereksiyon problemine yol açabilecek hastalıklar.
Erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluklarında yaşam tarzı değişiklikleri gerekiyor.
Tütün ürünlerinin azaltılarak kesilmesi, kan basıncı ve kan şekeri kontrolü, sporun hayata entegre edilmesi, sağlıklı beslenme, bel çevresinin incelmesi, göbeğin eritilmesi, bunlar ciddi anlamda fark yaratan önlemler. Bunun yanında düzenli gece uykusu ve stres kaygı yönetimi ereksiyon kalitesini artıran unsurlardır.
Erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluklarında öncelikle altta yatan hastalıklara odaklanmak etkili bir tedavi için oldukça önemli.
Ereksiyon problemlerinin tedavisinde önemli olan altta yatan sebebi ortaya koymak ve bunu tedavi etmek. Yıllardır bunun için özellikle başta ilaç tedavileri kullanılıyor. Bunun yanında vasküler yani damarsal kaynaklı ereksiyon problemlerinin tedavisinde altın standart ilaç tedavisidir. Buna ek olarak ya da alternatif olarak kullanılabilecek diğer bir yöntem vücut dışı şok dalga tedavisidir. Şok dalga tedavisi yani E S V T güvenilir, yan etkisi olmayan, ağrısız, enjeksiyonsuz, ameliyatsız yani invaziv olmayan bir tedavi yöntemidir. Genital bölgeye uygulanan ultrasonik şok dalgalarıyla bu bölgedeki mikrodolaşım hızlandırılıp yeni damar oluşumu tetikleniyor. Bu da seçili hastalarda ereksiyon problemine çözüm oluşturuyor. Sonuçta sizde ya da bir arkadaşınızda ereksiyon problemi varsa bu bahsettiğimiz noktalara dikkat edin ve alanında uzman bir sağlık profesyonelinden yardım alın.